Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda tığ işi çok güzel fıstıklı bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kullandığım ipler böyle bir patiklik ipim var. Bunu kullandım. Bir de böyle kuzu ipim var. Onunla da patiğimin kenar oyasını yaptım. Tığ olarak ise şöyle göstereyim. iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre tığ kullandım. Tığ işi patiklerimde hep bu numarayı kullanıyorum. Patiğimizin örgüsüne başlayalım. Zincir çekerek başlıyorum ben. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Baştaki zincirime batarak burada bir yuvarlak oluşturdum. bir, iki, üç zincir çekerek yukarıya çıktım ve yuvarlağımın içine batarak trabzanlar oluşturuyorum. Böyle ikili trabzanlar yapalım. Bir defa da dolayıp iki defa da yukarıya çıkıyorum bakın. Böyle toplamda baştaki zincirimi de trabzan olarak sayıyorum. on üç tane trabzan yapalım bu yuvarlağımızın içine. Evet, yuvarlağımın içine on üç tane ikili trabzanla doldurdum. Şöyle baştaki trabzana batarak ilmeği içinden geçirdim. üç zincirle bir üst sıraya geçtim. Bu ilk trabzanım. Bir sonraki tepeye değil, zincirin dibine batıyorum. Çift yapıyoruz bakın. Böyle iki tane oldular. Bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bu şekilde her bir trabzanın tepesine iki tane trabzan batarak sırayı tamamlayalım. İkinci sıramı da tamamladım. Trabzan sayımı iki katına yani yirmi altıya çıkarttım. Şimdi üç zincirle bir üst sıraya geçtim. Zincirimi tek, bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. Bunu çift batıyorum. Bir tek bir çift battım. Sonraki trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan, bir sonrakinin tepesine iki tane ikili trabzan. Bakın şöyle bir tek, bir çift battım. Bir tek, bir çift batalım.
Bu şekilde bu sıramızı da böyle tamamlayalım. Üçüncü sıramı da tamamlamış oldum. Elimde otuz dokuz tane trabzanım var. Şimdi dördüncü sırama üç zincirle geçiyorum. üç tane tek trabzan yapıyorum. Bakın üçünü de tek tek battım. Şimdi dördüncünün tepesine çift batıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzanımı tek, dördüncünün tepesine çift batıyorum. Bu şekilde. Bu sırayı da böyle yapacağız. üç taneye tek, dördüncünün tepesine iki tane trabzan yapacağız. üç tane tek, dördüncünün tepesine iki tane trabzan yapacağız ve sıramızı tamamladığımızda elimizde kırk sekiz tane ikili trabzanımız olacak. Dördüncü sıramı da tamamladım. Beşinci sırama geçiyorum. üç zincirimi çektim. kırk sekiz tane ikili trabzanım var. Burada her bir trabzana bir trabzan batıyorum. Arada iki defa çift batacağız ve trabzan sayımızı elliye tamamlayacağız. elli trabzan benim için yeterli. Evet, bu şekilde bakın patik ucumuzu tamamlamış olduk. Bunun üzerine artık istediğiniz modeli yapabilirsiniz. Dilerseniz sade bir şekilde de ilerleyebilirsiniz. Burası taban kısmı olacak. O yüzden böyle buraya trabzan yaparak ilerleyelim. Modeli patiğimizin üst tarafına yapacağız. Fıstıklı bir model olduğu için patiğin tabanında hoş olmaz fıstık. Böyle trabzan yaparak gidiyorum. Belli bir miktar örüyorum trabzanlarımı. Bunları hiç saymadım ben. Buradan sonra bir modelimize başlayalım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bunu iki zincirde yapabilirsiniz. Elinizin sıkılığına göre karar verin. üç ya da iki zincir çekebilirsiniz. Ben üç çektim. Tığıma ipimi doladım. bir, iki trabzan tepesi atlayıp üçüncüye battım. Böyle ilmeğimi uzattım. Bir kez daha doladım. Bir kez aynı yere daha battım. Böyle bu ilmekleri çektim, ördüm. Sonra geri kalan ikisini ördüm. Böyle ikili bir fıstık yaptım. İki defa dolayıp sardım. Tığıma ipimi doladım. Bir sonraki fıstığın tepesine battım. İlmeğimi böyle uzattım, doladım. Aynı trabzanın tepesine tekrar battım.
Bu ilmekleri birlikte topladım. En son ilmekle ikisini birlikte topladım. Tığıma ipimi doladım. Tekrar yapalım. Bir sonraki trabzanın tepesine battım. Tığıma ipimi doladım. Tekrar battım. İlmeğimi böyle çekiyorum. Bunları ördüm. Sonra iki kalan ilmeği ördüm. Şöyle üç tane fıstık yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine battım. İlmeği uzattım. Tekrar doladım. Battım. İlmeği uzattım. Hepsini birlikte ördüm. En son bu ilmeğim kaldı. Onunla birlikte kapattım. Tığıma ipimi doladım. Bir sonraki trabzan tepesine battım. Çektim. Doladım. Battım. Doladığım ilmekleri ördüm. Buradaki ilmeğimle ikisini birlikte ördüm. Tığıma ipimi doladım. Son trabzana batıyorum. Üçüncü. Bu şekilde tamamladım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Model bu şekilde gerçekten çok kolay, çok hızlı ilerleyen bir model. Bu şekilde yapmaya devam edelim. bir, iki, iki tane modeli yaptık. üç tane daha yapalım. Evet, bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane fıstıklı modeli tamamladım. Şimdi en son fıstık modelimi de yaptıktan sonra bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan yapıyorum. Sıranın sonuna kadar artık trabzan olarak ilerliyorum. Böyle sırayı trabzan olarak bitirelim. Böyle sırayı tamamladım. Şöyle. Şimdi üç zincirle bir üst sıraya çıktım. Yine trabzan tepelerine batarak her birine bir tane trabzan yapıyorum. Zincirli kısma kadar gelelim. Buraya zincirli kısma geldim. Buraya üç zincir çekmiştim. Onun içine bir, iki trabzan yapıyorum. Sonrasında fıstıkların tepelerine her birine bir tane trabzan batıyorum. Bu şekilde. Sonrasında üç zincirli araya bir, iki trabzan batıyorum. Fıstıkların tepelerine Fıstıkların her birinin tepesine bir trabzan, şu üç zincirli araya iki trabzan batarak böyle sırayı tamamlayalım. Bu şekilde sadece trabzan olarak yaptık bu sıramızı da. Model bu iki sıranın tekrarından oluşacak. Şimdi bir üst sıraya da yine fıstık modelimizi kuracağız. Şimdi şuraya şu ton, son trabzanın şöyle şuraya kadar trabzanlarımızı yapıp gelelim. Tekrar modelimize başlayacağız. Şöyle bakın, tam aşağıdan şöyle tam dengine kadar geldik. Onun tepesine de battık. Buradan modele başlıyoruz. Ne yapıyorduk? üç zincir çekiyorduk. iki trabzan atlayıp üçüncüye böyle fıstığımızı yapıyorduk. Bir sonraki trabzan tepesine yine aynı şekilde. Bir sonraki trabzan tepesine. Fıstık aralarında hiç zincir yok. Bakın bu şekilde bir, iki, üç tane yaptık. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi doladık. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine tekrardan modele başlıyoruz bu şekilde. Böyle ilerleyeceğiz. Dediğim gibi şu iki sırayı tekrar edeceğiz. Bu fıstıklardan sonra da bir sıra trabzan olarak ilerleyeceğiz. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar böyle devam edelim. Ben kaç sıra örmüşüm? bir, iki, üç, dört, beş. beş defa fıstık modelini yapmışım ben. Şöyle göstereyim patiğimde. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş defa fıstık modelini yapmışım. En son trabzan modelinden sonra bırakmışım buranın örmesini. Evet, bu şekilde sıralarımı tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş tane fıstıklı modelimi yaptım. Patiğim de burada bir, iki, üç, dört, beş tane. Şimdi patiğimizin geri kalan kısmını öreceğiz. İpimi koparmıştım. Şimdi tekrardan ipimizi alalım. Şöyle ortadan şöyle bir fıstığımı bırakacağım. Şuradan başlıyorum. Şuradan ilk fıstığın tepesine battım. Bakın bir ikinci fıstığımı. Böyle trabzan batarak ilerliyorum. Bu şekilde trabzan olarak ilerleyelim. Şu ilk fıstığın tepesine kadar gelelim.
Evet, bakın bu şekilde şuraya kadar geldim. Hatta bir tane fazla trabzan yapmışım. Şöyle tam dengine kadar geldim. İlk fıstığın tepesine kadar. Şimdi buradan geriye dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi trabzan tepesine bıraktım örmeden. üç zincirimi çektim, geriye döndüm. Böyle her bir trabzana bir trabzan batarak ilerliyorum. Zincir ilk trabzanımız oluyor. O yüzden ikinci trabzanın tepesine batarak başlıyoruz. Böyle devam edelim. Buraya gel- geldiğimizde buradan tekrar geriye döneceğiz. Böyle git gel yaparak sıralarımızı tamamlayacağız. Kaç sıra örmüşüm ben? Şöyle bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört sıra örmüşüm. Bu üç sırayı topuk kısmını oluştururken öreceğiz birlikte. O yüzden siz on bir sıra git gel yaparak örün. Son üç sırayı birlikte örelim. Evet, sıralarımı tamamladım. Şöyle sizlere göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir sıra ördüm git gel yaparak. Şimdi topuk kısmını oluşturacağız. on ikinci sıramızdayız. Toplam trabzan sayısını sayalım. Şöyle ortadan altı taneyi ayıralım. Ortadan altı taneye kadar trabzan olarak gelelim. Şimdi orta kısma geldim. Ayırdığım altı taneye sık iğne olarak batıyorum. Yani tığıma ipimi dolamadan batıp bir kere de örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğnemizi bu şekilde ördük. Sonrasında trabzan olarak ilerliyoruz. İkili trabzan. Geriye kalan tüm trabzanların tepelerine ikili trabzan olarak batalım. Sırayı tamamladım. Şimdi ikinci sırama geçiyorum. İkinci dediğim yani topuk kısmında ikinci sıra. Normalde on üçüncü sıra. Yine trabzan olarak ilerliyorum. altı tane sık iğneye kadar gelelim. Evet, buraya orta kısma geldim. Şimdi oradaki altı tane sık iğnemizi üçe düşüreceğiz. Birinciye battım, ikinciye battım. üç ilmeği birlikte ördüm. Üçüncüye battım, dördüncüye battım. üç ilmeği birlikte ördüm. Beşinciye battım. Altıncıya battım. üç ilmeği birlikte ördüm. Tığıma ipimi dolayarak böyle ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Sıra sonuna kadar ikili trabzan yapalım. on üçüncü sıranın ikili trabzanını tamamlamıştım. on dördüncü sırama geçtim. Yine burada ikili trabzan olarak orta kısma geldim. Burada üç tane, bir, iki, üç tane sık iğnemiz var. Bunları bire düşüreceğiz. Birinciye battım, ikinciye battım, üçüncüye battım.
Tığımda dört tane ilmeğim var. Dördünü birlikte ördüm. Tığıma ipimi dolayarak ikili trabzan tepelerine ikili trabzan batarak ilerliyorum. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Bu şekilde topuk kısmını da son üç sırada tamamlamış olduk ve on dört sıraya tamamladık. Şimdi şöyle tersini çevirdim. Burada tersinden şu kısmını iki kenarı da sık iğne yardımıyla birleştireceğiz. Şöyle karşılıklı trabzan tepelerine batıyoruz her iki kenarında. Şöyle sıranın sonuna kadar gidelim. En son iki zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Patiğimin örgüsünü tamamlamış oldum. Şöyle sizlere göstereyim. Gayet kibar, çok kullanışlı bir model oldu. Bunu iki renkte örebilirsiniz. Renk renkte örebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Ben tek renkle ördüm. Bu şekilde de çok güzel oldu. Ayakta da çok hoş duruyor. Çok kibar, çok kullanışlı bir model. Buna ben kenar oyası yaptım. Bunu kendi ipinden değil de şöyle kuzu ip kullandım. Bundan yaptım. Böyle daha güzel, yumuşacık bir kısım oldu. Şöyle arkalardan başlayalım. Şu şekilde trabzan boşlukları var. Oralara battım. Bakın şöyle kenarlarda trabzan boşlukları var. Bir trabzan boşluğuna çift sık iğne yaparken bir trabzan boşluğuna tek yaptım. Bir sonrakine bakın buraya iki tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine tek yapıyorum. Şöyle bu ta buraya çift, bir sonraki trabzan boşluğuna tek sık iğne yapıyorum. Böyle etrafını dolandım. Evet, patiğimi bakın bu şekilde tamamladım. Buraya da yumuşacık böyle kuzu ipimle kenar oyası yaptım. Sık iğne geçtim sadece. Çok güzel oldu. Şöyle manken ayakta duruşunu da sizlere göstermek istiyorum. Bir yumaktan az miktarda kalıyor. Bir yumak yeterli. Bir çift tığ işi patik yapmak için. Bu şekilde. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Videomu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Eğer şimdi yapmak istemiyorsanız kaydet kısmına basarak daha sonrasında kaydettiğiniz videolar arasından bulup izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.